Abilerim, Allah Azze ve Celle Ebu Bekir radıyallahu anhu'ya hidayet etti. Allah Azze ve Celle Ömer radıyallahu anhu'ya, Ali radıyallahu anhu'ya, Osman'a, Talha'ya, Zeyd'e ve daha nice sahabeye hidayet etti. Onlar hidayeti hak ettiklerinden dolayı Allah Azze ve Celle onlara hidayet etti. Ebu Cehil, Ebu Leheb, Velid İbni Mughire, bunlar hidayeti hak etmediklerinden dolayı Allah Azze ve Celle onlara hidayet etmedi. Kardeşler, Ebu Davud'un, İmam Ebu Davud'un rivayet etmiş olduğu bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kutsi olarak Allah Azze ve Celle'nin kendisine vahyetmesiyle Allah Azze ve Celle'nin şu sözünü bizlere aktardı. Allah Azze ve Celle dedi ki, ben Rahman olanım. Ben Rahman olanım ve kendi ismimden bir isimle akrabalık bağını Rahim olarak isimlendirdim dedi Allah Azze ve Celle. Kim Rahim'i gözetirse, kim akrabalık bağını gözetirse ben de onu gözetirim. Kim Rahim'i keserse, kim akrabalık bağını keserse ben de ona vermiş olduğum hayırları keserim dedi Allah Azze ve Celle. Kardeşler, gözetilmek istiyorsanız akrabalarınızı gözetin. Allah Azze ve Celle'nin sizi gözetmesini istiyorsanız akrabalık bağlarını gözetin. Allah Azze ve Celle'nin size vereceği her hayra muhtaçsanız bu hayırları elde etmek için akrabalık bağını gözetin. Bu hayırların üzerinize karşı, size karşı kesilmesini istemiyorsanız akrabalık bağını gözetin. Allah Azze ve Celle kendinden bir isim olarak, kendi ismi olarak Allah Azze ve Celle'nin isimlerinden bir tanesi Rahim'dir. Allah Azze ve Celle akrabalık bağını, akrabalık ilişkilerini Rahim olarak isimlendirmektedir abiler. Bu çok azim bir meseledir. Bu çok önemli bir meseledir. Rabbimiz kendi ismini, Rahim ismini, Rahman'dan bir parça olan Rahim ismini akrabalık bağı için Allah Azze ve Celle böyle bir isim vermiştir. Ve Rabbimiz şöyle tehditvari ibarelerle demektedir ki, kim akrabalık bağını, kim Rahim'i gözetirse ben de onu gözetirim. Kim Rahim'i keserse ben de ona vereceğim, ona göndereceğim hayırları keserim dedi Allah Azze ve Celle. Kardeşler, bizler Allah Azze ve Celle'ye karşı sorumluluklarımızı yerine getirdiğimizde İnşallah bundan sonra ifade ettiğim gibi Allah Azze ve Celle'ye karşı sorumluluklarımızı yerine getirdiğinde Allah Azze ve Celle'ye itaat etmiş olacağız. Allah Azze ve Celle'ye itaat ettiğimizde bizlerin akrabalık bağlarını gözetmesi gerekir. Ve inanın kardeşler, kim akrabalık bağlarına riayet ederse, kim akrabalık bağlarını korumaya çalışırsa bu hidayet üzere kalmaya sebeptir.
Bu kişinin hidayete ermesi için büyük bir vesiledir. Hidayete erdikten sonra hidayet üzere kalabilmesi için en büyük vesilelerden bir tanesidir kişinin sıla-i rahimi muhafaza etmesi. Bunun için Müslümanlar olarak hepimiz buna dikkat etmeliyiz. Şayet hidayet olunmak istiyorsak akrabalık bağına riayet edeceğiz kardeşler. Şayet hidayet olunduktan sonra hidayet üzere, istikamet üzere kalmak istiyorsak, sebat etmek istiyorsak bizlerin akrabalık ilişkilerine, akrabalık bağlarına dikkat etmesi gerekir. Abilerim, Allah Azze ve Celle Ebu Bekir radıyallahu anhu'ya hidayet etti. Allah Azze ve Celle Ömer radıyallahu anhu'ya, Ali radıyallahu anhu'ya, Osman'a, Talha'ya, Zeyd'e ve daha nice sahabeye hidayet etti. Onlar hidayeti hak ettiklerinden dolayı Allah Azze ve Celle onlara hidayet etti. Ebu Cehil, Ebu Leheb, Velid İbni Mughire, bunlar hidayeti hak etmediklerinden dolayı Allah Azze ve Celle onlara hidayet etmedi. Kim hidayeti hak ederse Allah Azze ve Celle onlara hidayet edecektir. Kim akrabalık bağlarını korursa, rahimi muhafaza ederse Allah Azze ve Celle böyle kimselere hidayet edecektir. Veya böyle kimseler hidayet üzere iseler Allah Azze ve Celle böyle kimselerin ayaklarını İslam üzere, istikamet üzere daha sağlam bir şekilde bastıracaktır. Bunun için kardeşler, hidayet olunmak ve hidayet üzere kalmak istiyorsak akrabalık bağlarını gözetelim. Rahimi gözetelim kardeşler. Bir gün bir tane sahabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldi. Olayı bizlere İmam Buhari rivayet ediyor. Adam geldi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme dedi ki ey Allah'ın Resulü, ben cahiliyemde de iyi bir adamdım. İyilik yapardım. Daha sonra iman ettim, İslam'a teslim oldum. Peki benim daha önce cahiliyemde yapmış olduğum ibadetler ne olacak? Böyle bir soru sordu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona şöyle bir cevap verdi. Dedi ki nereden biliyorsun? Belki de Allah senin o yapmış olduğun hayırlı ibadetler, <clears throat> hayırlı ameller vesilesiyle sana hidayet etmiştir, dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peki kardeşler, bu adam, bu sahabi amel olarak tam olarak neyi zikretmiş olabilir? Şöyle çok büyük ameller aklınıza gelmesin. Bu adam dedi ki ey Allah'ın Resulü, ben cahiliyemdeyken köleyi azat eder, bolca sadaka verir ve sıla-i rahimde bulunurdum dedi bu adam. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunun üzerine dedi ki Allah senin yapmış olduğun bu amellerin vesilesiyle sana hidayet etmiştir. Kardeşler, bugün elhamdülillah bizler hidayet üzereyiz. Kim bilir belki içinizden bazıları belki farkında değilsinizdir. Akrabalarına karşı ilgisinden dolayı, onlarla ilişkisini muhafaza etmiş olduğundan dolayı Allah Azze ve Celle size hidayet etti.
Kim bilir belki de bir gün bir çocuğun başını okşamış olduğunuzdan dolayı Allah Azze ve Celle sizlere hidayet etti. Kim bilir belki de güzel ahlakınızdan dolayı, sahip olmuş olduğunuz güzel adabınızdan dolayı Allah Azze ve Celle sizlere hidayet etti. Veya vermiş olduğunuz bolca sadakanızdan dolayı, cahiliyenizde yapmış olduğunuz hayırlı amellerinizden dolayı Allah Azze ve Celle bugün size hidayet nasip etti. Vallahi kim hidayeti hak ederse Allah Azze ve Celle hak edene hak ettiğini verecektir. Vallahi kim delaleti hak ederse Allah Azze ve Celle delaleti, sapıklığı kim hak etmişse Allah Azze ve Celle ona isabet ettirecektir. Kim hidayet üzere kalmayı hak etmişse Allah Azze ve Celle ona sebat verecektir. Ve İslam dini üzere, istikamet üzere kalmak istiyorsak bizlerin akrabalık bağlarına, sıla-i rahime dikkat etmesi gerekir. Allah Azze ve Celle ona özel bir isim vermiştir. Kendi ismini vermiştir. Rahim ismini vermiştir kardeşler. Bu, bu meselenin ne kadar önemli olduğunu apaçık bir şekilde ortaya koymaktadır.